Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Lav Adası'nda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aynen, önceki bölümde üstümüze şöyle görmüş olduğunuz gibi demir set çekmiştik. Ve kazma falan yapmıştık. Aşağıya şöyle maden açmıştık bir tane. En son aynen buradaydık. Maden açtığımız yerdeyiz şu an. O ses neydi be? Aynen. Şu sanda bakalım bir nelerimiz varmış. 38 tane meşe çiti var. Şimdi şu kenarlardan toplayalım. Adanın ortası bozulmasın. Yememiz bitebilir hemen. Açlık sıkıntısı çekiyoruz zaten. Aynen, şu baltayı bitirelim. Demirden yaparız bir tane. Oo, bunlar da yumurtlamış bayağı. Şunları da alalım mı bir? 4 tane yumurtamız var şu an. Aha, bir tane daha geldi bakın. Bir tane daha tavuk geldi. Civciv oldu. Aha. Ne geçiyorsun lan önüme? 11 tane kömürümüz var zaten. Şu odunları bir çevirelim. Aynen. Şimdi şu sandığı şuraya koyalım. Tamamdır. Bence böyle iyi oldu. Şunları koyalım. Büyüdü mü bu? Aynen, galiba bu büyüdü. Bakalım. Aynen. O zaman ne yapacağız? Hemen çiftlik yapacağız. Tabii ki de çiftlik yapacağız. <clears throat> Şuradan neler alalım? Bir tane balta yapalım önce. Çubuk yapalım bir. Birazcık çubuk yapalım şöyle. Aynen, baltayı alalım. Balta şimdi işimize yarayabilir. Çubukları şuraya koyalım. Hatta yanımızda dursun çubuklar. Lazım olabilir. Şu 38 tane çift'i de alacağız. Tamamdır artık.
Yeni bir çiftlik yapabiliriz. Bakın bunlar da hızlıca yumurtluyor. Aha. Aha ok atıyor. Bir tane daha okumuz oldu. Tamam şimdi. Aha at nereye gitti be? At acaba buğdaya geliyor mu ki? Bakalım bir. O at buğdaya geliyor galiba. Aynen besle diyor ama beslemeyeceğiz bunu. Bakın bu gelmiyor şu an. Şu kadar yeterli mi ki? Şimdilik bu kadar olsun. Eğer sığmazlarsa az genişletebiliriz. Aynen şuraya bir tane de kapı yapacağız. Normal kapı koysak olur mu ki? Aynen normal kapı olsa acaba olur mu? Bakalım bir. Denememiz lazım. Normal kapı alalım bir tane. Sandığımız da vardı. Tamamdır. Ya da şunları alıp bunlarla mı getirsek? Tasmamız varmış zaten. Keşke bunlarla getirseydik en başta. Ah be. Doğru. Bu lamaların tasmasını aldıydık biz. Aha. Bakın burada bir tane daha var. Acaba bunlar nereden geliyor? Bakalım bir. Bunlar zümrüt istiyor ama bizde zümrüt yok. Bu neymiş? Yangın mercanı bloğu diyor. Şimdi bunlar tükürüyor ve. Aha. Oo fena tükürüyorlar. Bunları da alsak mı? Ya da bunlar boş verelim aynen. Onlar boş verelim. Zaten bir tanesini aldık. Lamalar pek işimize yaramayabilir. Onlar dursun. Şimdi ne yapacağız? Şunları bir şuraya koyalım. Şu kapıyı şuraya koyduğumuzda kenardan geçemezler değil mi? Bakalım bir. O zaman içeriye doğru koyalım. Alalım şunu.
Aynen içeriden şöyle koysak. O içeriden olmadı, durun. Dış taraftan içeriye doğru koyacağız. Şöyle. Şuraya şöyle koyacağız. Aynen bakın. İyi oldu bence. Ama böyle olsa dışarıya çıkarlar. Şimdi kapı açık dursun. Aha. Aynen ne yapacağız? Şu koyunları falan eve doğru götüreceğiz. Acaba tasmayla daha mı kolay olur ki? Bakalım bir. Aynen bakın tasmayla kolay oluyormuş. Biz de zaten buğdayın büyümesini bekleyip durduk. Keşke önceden yapsaymışız. Tasmanın oldu aklıma gelmemişti. Gel bakalım buraya. Şuraya bağlayalım bunu. Kapı açık dursun yine. Hemen şöyle hızlıca etrafa bakalım. Bir lamalar mı var? Aha inek. O iki tane inek var hem de. O zaman bunlar buğdayla getirelim. Bakın ikisi de geliyor. O geliyorlar. Bunlar da hızlıca çoğaltıp çiftliğimizi büyüteceğiz. Gelin bakalım. O koyun da bunu bekliyor be. Aha giremediler mi? Niye giremiyorlar? Niye giremediler bakalım bir. Aha girdiler. Tamam. Şunu da şuraya bağlayalım. Ah be bu giremedi daha. Acaba ikili mi kapı koysak? Şunu bir alalım hemen. Gel bakalım buraya. Aha gelmiyor daha. Tamam şimdi geldiler. Şuraya da şöyle yapalım. Aynen bunun yerine şöyle normalden bir tane kapı yapalım. Galiba ondan giremiyorlar içeri. Aynen ondan olabilir.
Dur bakalım. Aynen meşe çit kapısı yapacağız. Bir tane yeter değil mi? Burası biraz da büyük olmuş ya. Burayı da şuradan bölseydik keşke. Lamalarla pek işimiz yok zaten. Lamalar da olmayabilirdi aslında. Aha yanlış yere koyduk. Şurayı açalım bir. Kapatalım. Şunları kıralım. Tamam içerisi düzeldi. Şunları mı almamız lazım? Bir dakika. Tamam bu da gitti. Bakın inek hemen gelmeye çalışıyor. Aynen şimdi bir tane daha koyun ya da inek bulmamız lazım. Koyun bulursak iyi, ineği çoğaltırız. Bir tane daha koyun olsa onlar da çoğalır hemen. Aynen bir koyun nereden bulacağız? Yanardağın olduğu yere doğru gidelim. Oralarda oluyordu genelde. Aynen şuralarda olabilir. Aha at oraya doğru gitmiş. Bakalım şu aralarda yok mu hiç? Şu gerilere doğru bakalım o zaman bir de. Aha. Oo bakın buralarda atlar varmış zaten bir sürü. Yerimiz olsaydı atlara binebilirdik çok iyi. Adayı böylece hızlıca dolaşabilirdik. Aynen bir tane daha koyun bulduk. Koyunu şimdi eve götüreceğiz. Gel bakalım buraya. O hava karardı be. Burada da varmış. 3 tanesini alalım mı? Aynen 3 tane çok iyi olabilir. Aha. Creeper var. Creeper'a değmeden şöyle uzaktan gidelim şöyle. Aha. Geliyor bir. Oo, koyunlar hariç canavarlar bizi takip ediyor. Durun o zaman. Uyuyabiliyorsak hızlıca uyuyalım. Sabah zaten onları alırız.
Tamam, onu öldürdük. Aynen, uyuyalım hemen. Yatak nasıl uzakta? Aynen, bakın şu an uyuyoruz. Aha, uyandık. Hemen şuradan. Aha. Evin içine daldı be. Umarım hala oradadılar be. Aynen, bakın oradalar hala. Aha. Oo, bir sürü iskelet var be. Bakın bana nişan alıyor zaten. Yardım et koyun. Tamam. Şunları da alalım, rahat rahat gidelim eve. Sonra şunları alalım hemen. Gelin buraya. O da geliyor. Bakınsanıza bu iskelet yanıyor zaten. Gölgeye geçememiş. Gelin buraya. Aynen, bakın tasmayla uğraşmak yerine buğdayla 3 tanesini birden aldık. Aha. O ok atıyor be. Koyuna mı vurdu? Gelin bakalım hepiniz içeri. Aha. Bakın çıkmaya çalışıyorlar. Aynen, bir tane daha çiftimiz oldu böylece. Koyunlar 4 tane oldu. İneklerden de 2-3 tane bulsak çok iyi olur. Orayı az genişletsek mi o zaman? Şurada bir de iskelet vardı. Neredeydi? Aha. Ölmüş galiba da. Aynen, yemek yiyelim bir dakika. Tarlamızı da genişletelim azıcık. Tarlamızı az genişletsek çok iyi olacak. Şuradan koparalım şunları şöyle hemen hızlıca. Birazcık daha tohum lazım. Aha. Düştü bir tane de. 5 tane yeter şu anlık galiba. Bakalım bir.
Bunlar büyümüş mü? Bakalım bir. Aynen bakın bunlar büyümüş. Tamam o zaman şöyle şöyle. Şu çapayı alalım. Aynen bakın bunları ektik. Ama yavaş büyüyorlar galiba. Bir dakika, kemiğimiz var mı hiç? O 3 tane kemiğimiz varmış zaten. Şunları alalım bir. Bunları büyütelim. Aynen bakın. Acaba iki tarafına da mı su yapsak? Aynen iki tarafına da su yapsak daha mı iyi olur ki? Yani şuralara da şöyle su mu yapsak ki? Kovamız nerede bizim? Kovamız vardı evde mi ki? Aynen bakın kovamız burada. İki taraflarına da su yapalım bakalım. O zaman hızlı büyüyebilirler belki. Şuradan kazalım. Durun. Aynen, aynen şuradan kazalım. Buradan kazalım şöyle. Şuradan şöyle. Aynen buraya zaten su geldi, durun. Şuradan çıkalım bir. Şu ağacı şuradan alalım. Yapraklarının kenarlarını kıralım şöyle de. Tamam. Aynen suyun şeklini bozmadan şöyle. Şuraya koyalım. Aha yanlış yere koydum. Az kalsın tarlayı full bozacaktık. Şurası sınırsız su mu? Yanlış yere koydum, bir dakika.
Aynen. Suların şeklini de bozmadık ve sınırsız su oldu. Aynen. Bakın burası çok iyi oldu böyle. Şunları ekelim de. Aynen. Madene de inmedik bu bölümde ama olsun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi adamımızı geliştirmeye devam ediyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.